İYİ Parti Teşkilatı olarak basın açıklamamıza alınan yargı kararlarını uygulama konusundaki kararlılığımızı ve haklı talebimizi bir kez daha dile getirmek istiyoruz. Bu sene muhakkak andımız okutulmalı. Bundan insanların rahatsız olmasının hiçbir anlamı yok. Ne mutlu Türk'üm demenin ve vazifelerini yapacağını ifade etmenin sakıncaları nedir bilemiyoruz. Bundan niye çekiniyorlar? Saygıdeğer kamuoyu, iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılı bugün çalan ilk ders zili ile başladı. Eğitim politikalarını önceleyen ve Cumhuriyet değerlerimizi ülkemizin bekası için her daim içselleştiren İYİ Parti mensupları olarak bugün tıpkı burada olduğu gibi seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak sahalardayız, alanlardayız, karşınızdayız. Geçtiğimiz yıl on beş milyon sekiz yüz otuz dokuz bin yüz kırk öğrenci resmi, bir milyon beş yüz yetmiş sekiz bin iki yüz otuz üç öğrenci özel ve bir milyon yedi yüz otuz sekiz bin yüz doksan sekiz öğrenci de açık öğrenim kurumlarında eğitim gördü. Resmi okullarda eğitim görenlerin sekiz milyon yüz kırk yedi bin üç yüz otuz dokuzu erkek, yedi milyon altı yüz doksan bir bin sekiz yüz biri kız öğrencilerden oluştu. Milli Eğitim Bakanlığı istatistiklerine göre Türkiye'de toplam yetmiş bin üç yüz seksen üç eğitim kurumu içinde devlete ait okul sayısı elli altı bin iki yüz. Özel okulların sayısı ise on dört bin yüz yirmi dört. Henüz resmi rakamlar netleşmedi. Fakat bu eğitim öğretim yılında bu rakamlar muhtemelen bir hayli daha da artacak. Yargı kararına rağmen keyfi bir uygulama ile andımızın yasaklanması dahi milli eğitim ideallerimize vurulan en ağır darbelerden biri olmuştur. Çocuklarımızın ne mutlu Türk'üm diyene diye haykırmasından rahatsızlık duyanların gerçek niyetinin kimliksiz bir zihniyete sahip, kula kulluk eden bağımlı bireyler yetiştirmek olduğu net biçimde anlaşılmıştır.
Ailelerin belini büken ağır kırtasiye masraflarının yükü devletimiz tarafından sübvanse edilmeli, okul ve derslik sayısının yetersizliğiyle sınıf mevcudiyetlerin aşırı kalabalıklığından kaynaklanan sorunlar giderilmelidir. Öğretmen açığı, atanamayan öğretmenlere ders başı yaptırılmasıyla telafi edilmeli, okulsuz köyler ve taşımalı eğitim sisteminin sancıları ortadan kaldırılmalıdır. Biliyoruz ki Türkiye'de ilkokul dört sınıfların yüzde kırkı ve sekizinci sınıfların yüzde kırk altısı okula aç gidiyor. Ve tam bir milyon üç yüz elli sekiz bin çocuk açlık sınırında bulunuyor. İyi Parti olarak çocuklarımızı o nedenle okullarda beslenme projeleri geliştir-, geliştirmiştik. Şimdi burada iktidara sesleniyoruz. Haydi bakalım, seçim döneminde bizden kopya çekerek verdiğiniz ücretsiz yemek sözünü yerine getirin.